Hayır ya.
Lira?
Devlet yeni evleneceklere yüz elli bin T L kredi veriyormuş.
altmış dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Çamaşır makinesi kaç lira? otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
Bu kadar pahalı bir şey mi ya?
Oğlum ne kadar pahalılaşmış lan. Buzdolabı altmış dört bin lira mı? Oğlum o gerçek mi? altmış beş bin lira diyor buzdolabına.
Çamaşır makinesi
E yüz elli bin lira verse e, bir bula, çamaşır bulaşık makinesi anca alınıyor.
iyisi mi ya bu acaba?
kaç lira? otuz üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bulaşık makinesi kaç lira? otuz bin dokuz
Ben anneme buzdolabı almıştım. on iki bin liraya mı ne almıştım oğlum? Ama oldu tabii.
yüz doksan dokuz T L. Kaç liramız kaldı bize?
on beş bin lira.
Televizyon? Televizyon kaç lira biliyor musun? yetmiş dokuz bin beş yüz doksan dokuz T L.
Onu da almayın.
Televizyon değil, projeksiyon alırsın mesela.
Biz diğer eşyaları nasıl alacağız?
on beş bine de var televizyon ya.
Hiçbir şeye paramız yetmiyor. Biz en iyisi bir şeylerden vazgeçelim.
En pahalılarına bakıyorlar.
Aslı ha. Hadi Allah'a emanet.
Annelere selam söyle. Yol açık olsun.
Şimdi kaç lira?
Bunlar da şaka sektörüne girdiğine göre.
Ha, yirmi dokuz yaş sınırı var. Bir de otuz beşe kadar koysana sınırı. Evlilik yaşı otuz beşlere kadar çıktı. yirmi dokuz yaş sınırı varsa sıkıntıymış.
Bir de gelir bilmem ne şartı da var abi.
Var, birkaç şartı var.
He.
kırk bin miydi toplam? Öyle miydi?
O değil. Ali direkt evlenirdi. O yüzden de dedim ben. Elektro gitarını da aldı artık.
Bir baktım da şartlar
Karısı, bütün gece karısına çalardı evlenip.
Şimdi ben sürekli evlenip
<laughs>
var bir hayalimiz ya.
Bütün gece karısına çalardı. Kafa, kafa sikerdi. Çünkü başka ne yapacak? <laughs> Squier Tele aldım. Ee, Affinity serisi, bir de Marshall Amfi aldım. on G. Evde öyle uğraşıyorum kendi başıma. Bir de e, keman da öğreniyorum. Neyse.
Adam niye sormadın lan soru?
E, şu gitar için bir yorumunu alabilir miyim? Yani şöyle e, Squier Tele gerçek tele hissiyatını verir yine tabii ki. Kötü bir gitar değil kesinlikle. Kesinlikle kötü bir gitar değil. E, Meksika mı?
Fender'in alt markası zaten.
Aldığı elektron linki var mı? Ibanez almış ya. Alikin aldığı elektron mu diyorsun? Ibanez almış. E, Lix'e iki yüz elli T L gönder. Selamlar abi. Seni izleme serüvenime e, üniversiteye hazırlanırken başladım. Şimdi öğretmen olarak bugün mini mini birlere bir karnelerini verdim.
Allah Allah. Liksecim çok teşekkür ediyorum. Nasıl karne aldılar mini mini birler? Ulan birinci sınıfta karne verme işi de çok...
Aa, bugün karne günü.
Arkadaşlar benim ilkokulda hani karnemizin sağ tarafında bütün notların peki yazdığı bir kısım vardır ya. Bildiniz mi? Sol tarafta dersler vardı.
Evet. Bildim
Bildim.
Sağda
ben bildim.
Bildim.
davranış notları vardır ya.
Tabii.
Evet, bende beş yazıyordu.
E herkes de otomatik pekidir değil mi? Doğru mu?
Tabii evet doğru.
Evet.
Benim orası full peki değildi.
Nasıl ya? Birinci sınıfta.
Hemen girelim abi, e-okuluna girelim hemen.
Aç abi e-okulunu bakalım.
Amına koyayım or var mıdır dördüncü sınıf karnem var mı?
Kan
Duruyor mudur?
Var var.
Görebiliyoruz mu lan onu?
Var var.
var var, hepsi var.
Var hepsi var.
Bana atsana bir link.
Ben de bak, herkes burada var, bakalım.
Bir link atsana bana.
Atayım. E-okul.
Şoka girdik ya. Eve götürdüm ben.
Dur.
Annem diyor ki yani burası nasıl diyor yani orta olabilir. üç olmuş orası. üç vermişler.
Ben de girmeyi deneyeyim.
Nasıl var ya e-okul hala?
Attım abi. Hatta ben de
Var oğlum, bütün istatistikler duruyor.
Ben de bir girmeyi deneyim.
Aa E-Devlet'te giriş falan var. Dur ben de bakacağım.
Aa E-Devlet'le giriş gelmiş lan. Ne güzel.
Aa! Nereden giriyoruz dostum?
Oğlum ben E-Devlet girişimi bilmiyorum.
Attım sana abi. Veli girişi yapacaksın.
Dur dur E-Devlet'le giriyorum bekle. Dördüncü sınıf karnem var yani ha?
Hı hı. Benim E-Devlet'im ne ki?
Şimdiki kar karneler eskisi gibi mi acaba ya?
Abi şifremi değiştiriyor ya.
Mail eskisi mi? Ya ben şifremi unutmuşum.
Heh.
Ben giremem ya hiç.
Aa ben bakamıyorum.
Girmiyor benim de.
Diyor ki tarafınıza veya velisi olduğunuz kişilere ait öğrencilik bilgisi bulunamamıştır.
Evet
Diyor ki bana
Aa.
silinmiş.
da giriş yapmak için uygulamanın bazı kişiler birbirine erişim hakkı lütfen aşağıdaki listeye kontrol edip paylaşmak istediğiniz bir bilgi varsa işleme devam edin. Kimlik doğrulaması, kimlik numarası, ad soyad bilgileriniz.
Evet dedim ben ona.
Lan sıfırlamışlar mı?
Ne dedin ondan sonra?
Ben bakamıyorum.
Öğretmen Lan öğretmen girişi yapmışım ben ya bir dakika.
Artık sadece şeyler bakabiliyor.
Öğretmen değilsin diyor bana.
Bakılmıyor ya.
Annem ya da babamın hesabından girmem gerekiyor. Sen de abi galiba öyle yapman gerekiyor.
A- Aynen benim bildirim başka ablama gidiyor ya.
Nasıl ya? Şimdi babama gidip E-Devlet'ini mi isteyeyim babamın?
Evet, öğretmen kullanıcısı bulunamamıştır diyor.
Evet.
Ben de öğretmen girişi
Abi sen
Sen abi niye öğretmen yapıyorsun?
yapayım.
Veli yapacaksın.
Niz Nizamettin
Ya babamın
Veliden gireceğim.
Reis'in şeyine mi giriyorsun?
giremem abi, evde tekrar ikinci bir konu olamaz. Onların bir daha konuları açılacak. Yok abi bir daha girmem ben.
Ya zaten kimlik mimlik gözüküyor abi ya.
Yok kapattım ya.
Neyse mezuniyet belgemi sorgulayayım. Bakayım.
Ya baksaydık ki.
C G yetmişe de elli T L gönderdim. Selam Keküş, iyi yayınlar. Kaç günlük bin T L'ye çanta diyor Alik. Hayatının aşkı geldi dedi ki bana bu çantayı al ya da dedi seni dedi tipini sikeyim dedi Alik.
Hermes.
Ne yaparsın? <laughs>
Niye bu kadar sert girdi amına koyayım?
He? Sen ne boka yararsın lan köpek dedi sana. Bir siker oğlum dedi. Senden dedi kırk yılda bir şey istedik dedi amına koyayım. Biraz ince ol dedi. Bu üç yüz altmış bin liraya bir çanta istedi. Ne yaparsın?
Siktir git çalış al derim ben ya.
Bunu da alamıyorsan kendini erkek mi diyorsun diye de seni de birazcık şey yaptı.
Örseliyor ama böyle böyle örseliyor.
Aha. Seni birazcık ittirdi. Ne yaparsın?
Bu mekanın içinde mi yapıyor bu hareketleri?
Tabii.
Tabii tabii buraya gitti çanta gösterdi. Sen dedin ki aşkım çok pahalıymış lan dedin.
Çok pahalıymış dedin. O da dedi ki almayacak mısın yani dedi. Alamam ki aşkım dedin. O dedi yani param yok gibisinden bir şey söyledin. O da dedi ki sana kendine erkek diyor musun dedi bu çantayı. Bana dedi bir çanta bile alamıyorsun dedi. Kendine erkek mi diyebiliyor musun dedi. Tipine koyduğumun dedi sana.
Sinirlendim şu an. Bayağı sinirlendim şu an.
Ne yaparsın? Tepkin ne olur?
Aa, siktir git der giderim herhalde.
Ama
Sen ne yaparsın?
Seni orada seni Beymen'in güvenliklerine dövdürttü ondan sonra.
hayatın aşkı.
<laughs> Ne yaparsın? <laughs> Ne yaparsın?
Bir orada dayak yemedik bir beymenle.
Benimle Hermes'e ilk Birkin'imi almaya gelin.
Ama böyle konuşacak. Hani benle Hermes'e gel.
He.
<laughs> Bu çantayı almamız lazım.
Bunu söylediğime hala inanamıyorum.
Ve bunu söylediğime
Gerçekten o kadar uzun zamandır bekliyorum ki ve istediğim çantayı alana kadar iki Birkin ve bir tane de Kelly reddettim. Bunları size ayrı bir videoda bahsedeceğim. Canım eseğim kutuyla geldiğinde ilk benim açmamı istiyor ve seni kaydedeceğim diyor. O kadar tatlı biri ki bu arada.
Şey ne ya?
e şey ne lan harbiden? <laughs>
Çantayı ilk gördüğümde deliriyorum tabii.
Aa, ama delirilir yani bu çantaya, ben sana söyleyeyim.
Tabii ki de burada görebilirsiniz ne kadar <laughs>
Bu ne amına koyayım?
Siyah çanta.
delirdiğimi. Çünkü gerçekten çok uzun zamandır bekliyorum.
Şş, Hasan gör, çantayı bir analiz et.
Ha, harbi deliymiş.
Bu hafta içi istiyorum bunu. <laughs>
Tamam, çözdüm. Bulurum ben onu.
Bizim bir kapkaç işi vardı arkadaşlar, bir saniye.
Gerçekten zamansız bir çanta, evladiyelik bir çanta. Çok da iyi bir yatırım bu arada. Bunu başka bir videoda konuşuruz.
Yatırıma bak ama.
Burada şampanya ile kutlamamı istiyorlar. Tabii ki de çantayla bir cheers yapıyorum ve çantayla arada bakışıyorum şampanyamı içerken ve tekrar
Oğlum Allah belamı versin, üç yüz altmış bin liralık durmuyor çantaya. üç yüz altmış bin liralık bir çanta.
Benim çok sinirim bozuldu.
Nasıl durabilir ki abi o kadar paralık? Ne olursa durur.
Bak üç yüz altmış bin T L verip bu çantaya kimse dışarıdan bakınca üç yüz altmış bin lira da demeyecek ya.
sarılmaya devam ediyorum. Burada çantayı
Aynısını
Baget çanta
paketledikten
Elazığ'da bin
daha iyiydi.
sonra
liraya bulurum.
He?
Mami, Mami sana dedi ha.
Karaman sana diye.
Sana dedi ha.
Bu arada üç yüz altmış K olması e, bu arada üç yüz altmış K'dan fazla satar onu.
Seni de oğlum ya.
Haklı maalesef ama mallık tabii ki. Oğlum üç yüz altmış K'dan fazla satıyorsa mallık değil o zaman.
Niye
Nasıl
Evet, kar yapıyor.
abi? Kul- kullanıyor ama kullanılmış ürün ya.
satıyor ki ya? Nasıl satabiliyor ya?
Nasıl satılıyor ya fazlasına?
Çağrı, yanlış biliyorsan bu çantayı sadece para vererek alamıyorsun.
yüz altmıştan nasıl daha fazla?
Herkese satmıyorlar. Başka neyimizi vermemiz gerekiyor üç yüz altmış bin liramızın yanında? <laughs> Orayı anlayamadım.
Ne bedeller ödenecek bu çantaya?
Bize mi vermiyorlar?
Sıraya geliyor bu çanta için abi.
Hamburg bugün o kadar güzeldi ki güneşli.
He, sırayla.
Hemen eve gidiyorum. Size unboxing çek. Benimle
Unbox mı?
Unboxing yapıyor çantanın içine.
Öyle bir özelliği varsa ben de alayım çantayı.
Yüreğini de vermen gerekiyor. Mağaza müdürüne gidip şey diyormuşsun değil mi? E, lütfen çok istiyorum. Bu, bu çantayı ben almalıyım falan. Mağaza müdürü on tane çantayı almak isteyenleri dinliyormuş. On, ya siktir et hadi ya. Boş ver abi. <laughs> Hadi boş ver ya. Ne anlatıyorsun ya?
Head and Shoulder reklamında bir tuhaflık var bak.
Nesi var reklamın?
Bak. Sen, sen koskoca bir sanatçısın, tamam mı? Rezidansta oturan bir adamsın. Senin kapıcın yok mu? Gitsin kapıcı alsın, tamam mı? Head and Shoulder'ını. Ondan sonra bakkala geliyor buraya. Bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulder. Tesadüfü görüyor. Bakkalcı orada Head and Shoulder'lar diziyor. Lan bir mahalle bakkalında bu kadar Head and Shoulder olur mu? Hiç mi başka şampuan olmaz? Hiç mi başka bir şey olmaz arkadaş? Bir tek
Abicim Head and Shoulders'çı geldi, arkayı ona sattık.
ondan satıyor bu adam. Şimdi ondan sonra bak devam edelim. Bak. Bak. Bak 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 ne dedi görüyor musun?
Kurulmuş ya.
Diyor ki Head and Shoulder mı diyor? Hı diyor da. Hı ne lan, sen koskoca bir sanatçısın arkadaş. Bir evet de ya. Mahalle bakkalına karşı ayıptır. Bir utan ya. Bir evet de ya, sen bir sanatçısın. O da diyor ki kepeğim olduğunu bilmiyordum diyor. Ulan aptal adam. Zaten senin, tamam mı, mahalledekiler nereli olduklarını bilebilirsin. Çoluğunu çocuğunu bilebilirsin. Her şeyi bilebilirsin. Adamın kepeğini bilmemen lazım zaten senin ya. Tuhaf değil mi yani? Bir, ya niye, neye bileceksin sen adamın kepeğini? Şuna bak. Ondan, e zaten yok zaten kepeğim diyor. Ulan niye alıyorsun zaten o zaman kepeğin yoksa? Alma abi bunu. Başka bir şey al. Ondan sonra saniye geçmiyor aradan.
Ne kadar sinirlenmiş lan.
Ne ara eve gittin de ne ara soyundun da hemen banyoya girdin, köpürttün saçlarını. Zaten temizdi yani saçlar. Tuhaf yani bu reklam. Yani.
Benim de reklam ödevim var abi. Reklam çekmem gerekiyor böyle.
Ya çek amına koyayım, bana ne? Benim ödevim değil dostum, ben beni ilgilendiren bir, bir ödev değil yani.
Sucuk muydu Hasan sizinki sucuk?
Bana ödev deme oğlum. Bende ödev fobisi var amına koyayım. Bir ödev dediğin zaman ben onu pazar gecesine kadar bırakırım. Pazar gecesi saat on ikide başlarım abi ödev yapmaya.
Ben de zaten bıraktım. Ben de son günü bekliyorum.
Ha, son günü bekleyeceksin. Bu daha bugün cuma abi. Bugün ders çalışan maldır yani, kusura bakma. Ya giderdik hafta sonuna girerdik.
Mesela yarın iki tane sınav var abi benim.
Ya ilkokuldayız. Ablam benden üç yaş büyük. Aynı okuldaydık. Abi geliyorduk, on beş tatile girdik. Daha tatilin ilk günü ablam açtı salonun ortasına defterlerini, kitaplarını açtı, ders çalışıyor. Ya bu şov ya. Bu dedim, bu neyin peşindesin dedim abla ya sen şu an. on beş tatilin ilk günü ders çalışacak kadar ne, neyin peşindesin yani? Sonra işte dedemler falan geldi. Rahmetli dedemle anneannem geldi falan filan. Dediler maşallah dediler ya. İlk günden, tatilin ilk gününden dediler bu kız dediler ders çalışıyor. Dolayısıyla ne oluyor biliyor musun? Sen boşa düşüyorsun. Bir de buna bak gibi oluyor ondan sonra. Bu ne yapıyor? Bu da bilgisayar oynuyor içeride gibi oluyor.
Palandöken'e gidiyoruz. Kayarken giyeceğim tulumlarım, valize.
Kayarken giyeceğim <laughs> pantolon.
Aha kış tatili.
Oğlum şu kayak tatiline giderken giyilen tulumlar beni çok korkutuyor ya. Sizi hiç korkutmuyor mu ya?
Niye abi?
Bu kadar üst üste kalın kalın tulumlar giymek. Ben o yüzden daha hiç böyle bir şey yapmadım biliyor musun? Bu bende bir fobi biliyor musun?
Benim öyle bir kombinim yok.
Bu bende fobi.
Yok yok, rahat ol rahat ol.
Bak bu tulumlar bilmem neler üst üste kıyafetler falan beni çok korkutuyor. Sen kayarken ben genellikle çıplak. Hadi tuvaletin geldi, ne yapacaksın?
Mağara indiriyorsun.
Nefes nefese kalırsın abi.
Ya abi altına işe zaten soğuk hava hemen kurur.
Bilmiyorum abi, bir, bir da basıyor beni yani.
Ve bak bunu yatarken de giyeceğim bu arada.
Koyu renkli içliklerim, açık renkli içliklerim.
İçliğim.
Pijamalarım.
İçliğim, pijama.
Ya saçmalama ya. Çoraplarım ve iç çamaşırlarım. Kaymadığım zaman giyeceğim kürklerim. Bavula.
Giderken de kayarken de dönerken de giyeceğim montum.
Eldivenlerim ve şapkalarım.
Şapkam ve atkım.
Bunları unutmuşum. Kaskım, ayakkabılarım.
Botum. Ya aslında bunu bavula koymaya gerek yok ki. Giderken giyeceğim.
Cilt bakım ürünleri, fırçalarım, makyaj malzemeleri, parfüm ve deodorantlarım.
Diş fırçam. <laughs> Diş fırçam ve kapağı.
Dyson'ım, gözlüklerim.
Ne?
Gözlüğüm.
Ve kapatabiliriz.
Asu
Dyson ne lan? Saç kurutma makinesi mi Dyson?
Hı hı.
Süpürge, süpürgesi de var değil mi Dyson'ın?
Neden her şey Dyson diyorlar?
Evet.
Abi evet, her şey Dyson diyorlar.
Her şey Her şeye
Hepsi var, evet.
Kafam karışıyor ya.
Dyson diyorlar.
Demek ki çok fonksiyonel bir cihaz yani, bilmiyoruz ki.
Süpürge sanıyorum ben.
Ben de süpürgeye gitti aklımda bir an düşündüm yani ne yapacak, otel odasını mı temizleyecek?
Aklıma süpürge geliyor.
Saç şekillendirici diyelim ona.
Mesela kulaklığı da var. Dyson'ın kulaklığı da var mesela.
Hava temizleyicisi geliyordu benim aklıma.
Saç şekillendirici, saç şekillendirici.
E o zaman ben su diyeyim, meyve suyu.
Ya bir dakika sus Karaman ya.
Olmadı ya.
Kafanı sikeyim ya.
Yardım eder misin?
Bence benimki on beş kilo falan.
Benimki bir yirmi kilo var. Bundan biraz <laughs> azaltalım mı?
Tam gerçek valizini getir hadi.
<laughs> Çok büyüdü.
Ve hazırız. Öptüm.
Kimi?
Seni.
Bir şey söyleyeceğim. Alex sen götü çatlatmıştın kayarken değil mi?
Evet kırmıştım.
Nasıl olmuş?
İki ay oturamadı.
Geçti mi?
Ay Basur simidine oturdum. Geçtikten sonra da simit o kadar rahat geldi ki bir, bir buçuk iki haftada iyileşince oturdum.
Yani götü de kırmazsın abi. Ben imkanı yok mesela. Hiç kaymadım.
Bugün soyu
Götü nasıl kırdın ya?
Götü kırmak harbi imkansız gibi bir şey.
tükenmiş olan işte Ali yanlış anlamadı. İbnelik de böyle bir şey biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Bugün soyu tükenmiş olan dinozorların tıpkı kuşlar ve sürüngenler gibi yumurtalayarak üreti, ürediği biliniyor. Ancak bu sürecin detaylarıyla ilgili bilgilerimiz çok az. Umu otuz dört. Dostum nasıl az ya? Bunu araştıralım. Bu yayın bunu araştır gelsene sen. Çağrı bir yerini çatlatsa bir sene yayın açmaz.
Oo.
Orhan! <laughs> Oğlum bunu yapma bak. Dayanamıyorum bunu. Toplum Bak toplum içinde de yapasım geliyor.
Hemen de yapıyor.
Sakın yapma bunu bir daha. Bunu unutmam lazım benim. Acilen kafadan silmem lazım. Vallahi bir gün deli diyecekler.
Söyleseydik ya.
Ya yayında zaten diyorlar ama canlıda gören adam diyor ki yani tamam yayında deli yayında deli bu çocuk diyorlar. Gerçekte de derlerse insan içine çıkamayacağım. Bu ne abi? Sigara içene ve küfredene elektrik çarpan bileklik tanıtıldı.
Aa, alalım.
Alalım mı?
Almamız lazım.
Abi alalım.
Bunu yanlış anlama. Ben bunu bir ay taksam kül olurum kül.
Mahveder,
Elektrik çarpıyor.
Dur ben alıyorum abi bundan. Sonraki yayını böyle yapalım.
Mami beş altı tane al.
Ya bir sus ya.
yapamaz Oğlum, yapamaz adam. Nasıl yapsın?
E oğlum bunu alacağım da direkt
Yok, uzaktan kontrol Abi.
yapar ya.
Tens cihazı alalım.
Bu bütün yayın takılamaz abi. Bir tane oyun seçilir, onda takılır bu. Yani de bu elektrik...
Yok, Abi. Ne olacak, küfür etme ya.
Bak sikerim şimdi senin ben ana. <laughs> Değişik bir cihaz. Ama bu nereden, nerede, kim tanıtmış bunu? Dyson mı tanıtmış bunu da?
Dyson diyoruz biz.
Dyson evet.
Ha, bizim Dyson'ımız da bu. Esra O'Brien on dördüncü anıtlamış. Tuğçe Bütün ikinci anıtlamış. Irmak Ragvinder on ikinci anıtlamış. Bilge Nur on üçüncü anıtlamış. Likse ikinci anıtlamış. Ee, Berf abone olmuş. Dilara Akyüz onuncu anıtlamış. Ee, Şevval Gülsüm altıncı anıtlamış. Şimekato üçüncü anıtlamış. Merve Akbulut on üçüncü anıtlamış. Sinem Yıl on beşinci anıtlamış. Dozaj on ikinci anıtlamış. Derecelerden on üçüncü anıtlamış. S C iki Kalamar e, on birinci anıtlamış. Vaire dördüncü anıtlamış. Fatmişko on ikinci anıtlamış. Belinay dokuzuncu anıtlamış. Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Güney Kore'de başlayan dört B hareketine dünya çapında ilgi arttı. Flört etmek yok, seks yapmak yok, evlilik yok, çocuk doğurmak yok. Bu hareket Güney Kore'de yeni mi başladı?
Neden ya?
Ne var ki, ben onu anlamadım.
Biz bu akımı yıllardır yapıyoruz. Mesela Mami.
Mami'ninki tercih mi ama?
He.
Tercih de, zorunluluk da.
Bir kadının azim ve kararlılıkla yüz yirmi beş kilodan altmış kiloya düşme süreci. <laughs> Barbie yazıyor. Bilerek yaptım onu. Şimdi son haline görünce. Bodybuilding yapmayın.
Fena gaza geldim ya. Gideceğim şimdi.
Heh,
Ne kadar sürede yapmıştı? Ne kadar sürede?
He? Ne anlamadım.
Ne diyor?
Bize diyorum oğlum.
Karaman sana diyor.
Ya ben diyorum ki abi dört yıllık gold üyelik al diyorum.
dört yılda mı yapar? altı ayda yapar Çağrı abi.
Ay bile sürmez var altı.
Geldim mi abi ben?
Ya ihtiyacı yok ya.
Nasıl zayıflamış lan?
Bu ne lan? Son, normal, son halinin normal hali yok mu? Son halinin yüzü dönük hali yok mu?
Ali sana diyor galiba.
Nasıl zayıflamış lan diyor. Ali kıza mı hazırlıyorsun Ali? Ne oldu?
Bakmadım ki hiç.
Niye buradayken ben bir ilişkiye hazır değilim diye cevap attım bu kıza?
Ya.
<laughs> He? Şimdi şimdi ne olmuş lan bu kıza mı oldu? Şerefsiz. <laughs> Şuradayken yok ya ben ilişki düşünmüyorum, ben bilmiyorum gay de olabilirim diyordun. Ne oldu? <laughs> Oğlum şekilcisiniz bak, bunu anlamak işte bu kadar kolay, anladın mı? Siz şekilcisiniz bu. Bu şekilcisiniz. Bana da şişko diyorlar.
Tombik diyorlar sana, tombik.
İşte abi sen de fit olunca sana da aynısını yapacaklar.
Tombik diyorlar. Tombik diyorlar.
Şekilci bunlar.
Bak evet şekilciyim diyor. Bodybuilding yap. Lan piç.
Ya kim o lan?
Gerizekalı. Tombik çağrı. E tamam izle, ben de böyle bir video atayım da ondan sonra bakalım ne diyeceksin. Yalnız ben şurada falan bırakırdım ya. Buralarda ben okey oldum derdim, bırakırdım. Oralarda hafiften şey yapardım yani.
E, merhaba.
Ailenin refleksleri var, bizim akıllı süpürge <laughs> dansı.
Bir şey diyeceğim.
Yo ben Yo ben oğlum dümdüz bak son mesajları okuyordum.
Senin bak çok kötü sikerim seni.
Hayır oğlum son mesajları okuyordum.
Beni sinirlendirme ya. Bilerek yapıyorsun ya.
Bilerek yapmıyorum. Hayır hayır.
Ay ne kadar keyifli keyifli oyun oynuyorum. Ne kadar malsın ya. Gelip de ondan sonra yok ailen sinirli. Ananın amı sinirli ya. Ananın amı sinirli.
Buraları buraları klip alın. Buraları klip alın.
Perver bak beni sinirlendirme.
Aa ben ne yaptım?
Ailen çok küfür ediyor. Ananın amına küfür ediyor.
He?
Evet.
He? Kim o Aylin çok küfür ediyor yazan?
Falan.
Hayır'ın red, red flag listesine düştü.
Şeyden ama Zatti Resort saç renginden düştü.
Aynen, küfürden düşmedi. Bak binerken ki binerken ki yüz ifadesine bak, senin ben yapacağın işi sikimler diyerek biniyor. Oğlum çok korkutucu ya.
Aşkım.
Ne ya?
İnanmıyorum. Çok teşekkür ederim aşkım. Teşekkür ederim.
<laughs>
Çok kötü video amına.
Benim içim şey oldu ya. Garipsedi.
Neden için garipsedi?
Anlayamadım. Garip duygular yaşıyorum.
Ne var ki, romantik bence.
Öyle mi?
Bence de romantikti. Ben etkilendim.
Romantik oğlum, çocuk ne güzel çiçek almış amına koyayım kız arkadaşına. Niye için garipsiyor ki bunu?
Ha.
Ya bu tamam da incelik yapmış çocuk, incelik yapmış yani kıza.
Allah yok. Tuhaf bir duygu içindeyim şu anda. Ne olduğunu da bilmiyorum.
Şekilcisin sen Hasan çünkü.
Şekilcisin Hasan sen. Şekilci.